Bugün en sevilen seri olan şey oynayacağım. Suspects arkadaşlar, en sevilen seri. Suspects oynayacağız arkadaşlar. Misafir olacağım, katil olurum. Bakacağız arkadaşlar, oyun bize ne nasip ederse arkadaşlar. Onu oynayacağız. Kardeşimle beraber Nix çıkartmıştık. Bilmiyorum Nix'in videosunu hiç çektim mi? Ama Nix oynayacağım. Arkadaşlar 2 gün sonra takım savaşları modu geliyor. Ve ben uzun zamandır yeni mod çekiyorum. Herkes öldürülebilir geldi. Saklanıyor çanaçar geldi. Dedim ki videolar çok izlenmiyor dedim. Bari dedim mod da yanlanayım dedim. Arkadaşlar bugün normal modda oynayacağız. O zaman ben videoyu durdurayım. Sizlere bay bay çünkü sesi bir de gidecek. Yeni ekran kartı aldım gördüğünüz gibi mobilden. Çok güzel bir ekran kartı benziyor. O zaman arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oynadık. Bizi kestiler. İlk önce pili kesmiş adam. Adam dağılıyor bana diyor sesin geliyor mu? Ben çıktım, bay bay arkadaşlar size yine.
Arkadaşlar, yere oyundan çıkmıştı. O yüzden direkt kazanmış olduk. Neyse arkadaşlar, bir tane daha oyun oynayalım hadi. Madem benim Yeter lan yeter. Misafir oluyorum. Atıyorlar, öldürüyorlar. Misafir oluyorum. Hadi tamam oynayalım. Atıyorlar, öldürüyorlar. Ya ben böyle daha çok dayanamam zaten şarjımda. Şöyle göstereyim. 3. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Yani şarj şu anda yanımda ama istesem oynamam. Niye arkadaşlar diye sorsanız. Arkadaşlar gerçekten misafir bile tadını çıkartmıyorlar abi. Ya öldürürler ya atarlar. Ya öldürürler ya atarlar. Ya öldürürler ya atarlar arkadaşlar. Misafirliğin tadını da bırakmıyorsunuz kardeşim. Gidin yerin ya. Yürü gidin başımdan ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun bu kadar da videomuzu beğendiyseniz abone olup like atın. Sırf en sevilen seri Suspects olduğu için Suspects çekiyorum. Yoksa benim umurumda bile değil Suspects. Arkadaşlar bay bay. Keşke bir kere de katil olsaymışım. Ama nasip değilmiş. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar.